Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Benim adım Asude.
Benimki Ravza.
Bugün arkadaşlar e, soru, ya soru cevaplarından çıktı. Böyle arkadaşlarımızı ya da ailemizden kişileri arayıp e, Yılmaz Morgül'ün özlü sözlerini onlara söyleyeceğiz.
Mesela şöyle alo teyze, ee, hani baba başlayacaksın. Ne yapar, nasılsın, sonra işte e, tuz ruhumuz bilmem ne öyle bir şeyler.
Böyle. Böyle. <laughs> İşte.
Evet arkadaşlar başlayalım. Şimdi teyzesini arayacağız. Hani inşallah açar.
Evet, arıyorum. Kızma. Bekle, ben açtığımda sesi hoparlöre vereceğim. Evet arkadaşlar, buradan gösterecek. Aha. Alo. Ne yapıyorsun? Hmm. Ha, teyze Survivor'ı izliyor musun?
Aha.
Ha, Yılmaz Morgül var, biliyor musun? Hayranıyız.
Elendi ya.
Aa, bu Yılmaz Morgül Survivor'da en büyük formül.
Yapma. Sen sen yapmadın. Hani niye yaptın? Niye? Ben ne yapayım bunu böyle?
Ha.
Annemler geldi mi?
Ha, ne yapıyorsun? Bizim takım ruhumuzu tuz ruhu bile bozamaz diyordu.
Ha?
Yılmaz Morgül bizim takım ruhumuzu tuz ruhu bile bozamaz diyordu. Gitmiş. Onları eğlendirecek kimse kalmadı.
Geç. Ne kızım? Ne oldu kızım?
Yok bir şey diyor. Ne yapıyorsun?
Donunu değiştirmeye eve gidiyorum.
<laughs> Tamam. Sürüden ayrılan koyun bir, bir sürüden bu bir oyun. Yok bir şey. Ne yapıyorsun? Mehmet nerede?
Mehmet sahada.
Ha.
Sahada top oynuyor.
Bazı insanlar sadece candır, bazı insanlar sadece de, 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 deterjandır.
Tamam.
Sen can olandansın.
Oo, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben buraya yaşamaya geldim. Kum falı bakmaya gel gelin. Yani ben falınızı bakarım.
Hı? Niye bakmaya geldin?
Fal bakmaya geldim diyorum.
Git altını değiştir. Git, git beni bekleme.
<laughs> Teyze, bir şey söyleyeyim mi?
Hı. Hı.
Bu Yılmaz Morgül'ün sözlerini ben sana hani şimdi söyledim.
Hı hı.
Anlatıyorum.
Saçma sapan laflar ya işte.
İşte bu ne yapıyorduk biliyor musun biz şimdi? Video çekiyorduk.
Hı hı.
Sen de bu videoya katıldın ya, o yüzden video çekiyorduk bunu.
Hı hı.
Evet, böyle şaka yapıyorduk arkadaşımın yanımda.
Hı, Birliktesiniz.
Teşekkür ederim yani böyle yüzüme kapatmadığın için.
Yüzüm nerede görünüyordu?
Ha?
Yüzüm nerede görünüyordu?
Duymadım ama sonra ne dedin anlamadım.
Yüzüm nerede gördün?
Ben çekiyor muyum şu anda?
Ha?
<laughs> Şu anda çekiyorum. Ben sana sonra anlatırım sonra. Yanımda arkadaşım var. Söyle. Söyle. <laughs> Neyse. Hadi görüşürüz teyze.
Öptüm yavrum.
Evet arkadaşlar.
Kim arayacağız şimdi?
Böyleydi. Evet arkadaşlar böyle biraz zorlandım. Teyzem ya böyle bir şey demez ya. Çok tatlı birisi. Hele hele şurada bazı insanlar sadece candır, bazı insanlar da sadece de- deterjandır diyor ya. Orada burada sevindirmek amacıyla yaptım yani. Seviyorum seni teyzeciğim.
Şimdi kim arayacağız artık onu düşünün.
Cemre.
Sen başla ben de. Sen bu, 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 bu sefer Cemre'nin sesi beraber a, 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 annesi yaşadı.
Hı hı.
Cemre hala gelmedi. Ona onu bir şey soracağım.
Dur dur dur. Zaten telefonumla karşılaştım. Allah'ım ne uğrasın. Biz bu videodan önce aradık. Açmadı. Açtı. Annesi çıktı. Cemre. Aç artık ne olur ya. Bu dördüncü denememiz. Bu ne ya? Gelmiş. Gelmiş. Açmıyor arkadaşlar. Sonuna kadar çaldı. Alo? Ben de alo diyor zannettim ya. Büyüt büyüt diyormuş. Bu niye açmıyor? Ne yapıyorum Ravza? Açmadım.
Açmıyor.
Evet arkadaşlar. Sen babanı arasak. Arayalım.
Annemi arayalım anneme.
Ha gelmiştir.
Annem geldi.
Evet. Ay.
Arayalım. Annemin telefon numarasına hemen giriyorum.
Biliyorsun değil mi? Ya şimdi yanlış birisini aramayalım. Ay arkadaş dedik başta. Ailelerimizi arıyoruz. Bu ne ya? Kapat. Açtın mı? Açtın mı? Ses. Anne de. Ben birazdan geliyorum. Ya ben geliyorum birazdan. Beş dakika sonra geliyorum. Beş dakika sonra geliyorum de. Ben de bir şey göstereyim.
Ha, alo anne. Şey ben beş dakika sonra geleceğim de sana bir şey söylemem lazım. Yılmaz Morgül'ün özlü sözü.
Sessiz ol. Ne var ya?
<laughs> Bazı insanlar sadece can, bazı insanlar da sadece deterjandır. Ama sen bir cansın.
Asla. Yağcılarda inecek var hayatım. Ne oldu şimdi? İzin almak için mi aradın?
Yok yok anne. Ben, ben buraya yaşamaya...
Asude'nin kardeşi doğdu mu?
Yok yok anne. Ben buraya yaşamaya geldim. <laughs>
Bak kapatıyorum gülersen. Tamam hadi çocuk yemek hazırlıyorum. Hemen gel. Kapıyı yavaş vur. Aslı uyutuyorsun.
Ben buraya yaşamaya geldim. Kup <laughs> bakmayın.
Ah Ravza. Duydun mu beni? Bak koyuyorum yemeğe gel. Bir de kapıyı yavaş tıkla.
Tamam.
Hadi. Beş dakika sonra evdesin.
Tamam.
Hadi kapattım.
Bizim takım ruhumuzu tuz ruhu bile bozamaz. Bay anneciğim, görüşürüz.
<laughs> Çok güzeldi. Annesi, annesi ne dedi orada? Yağcılarda inecek var. Ay süper oldu. Evet arkadaşlar. Şaka olduğunu söylemedi.
Ben, ben anneme gidince söylerim, önemli değil.
Ara beni. Arıyorsun. Çok merak ettim.
Şimdi, şimdi kimi arayacağız asıl onu düşünün.
Niye arıyoruz daha kimi? Kimi arıyoruz?
Cemre'yi bir de arayalım ama sen başla.
Döveceğim seni he.
Hangisi?
Sen söyleyeceksin Ravza.
Hayır bak ama bak. Seni arayamadık. Ha, sen, sen söylüyorsun.
Gel Ravza. Anne, annesi beni gebertecek.
Niye?
Bu kadar aradık. Kaçıncı? Ses, ses şey yap. Sesli konuş biraz, duymuyorlar. Ha, açmadım. Görüyor musun? Açmıyor arkadaşlar. Yok. Yapmıyor. Neyse.
<coughs> Bir dakika arkadaşlar.
Bir şey olmaz. Gel gel. <laughs> Anne.
Babamı arasam şimdi abim saat zaten söyle. Dur dur bir, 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 birisini bulmamız lazım.
Ya kimi arayacağız? Ravza benim.
Kenan Hoca'yı.
Oha, var mı telefon sende?
Bu arada evde unuttum.
Kenan Hoca'ya da buradan selamlar.
Matematik öğretmenimiz kendisi de.
Evet, az önceki de, e, videomuzda, geçen videomuzda söyledim.
Evet arkadaşlar şimdi kimi arayalım?
Dur.
Bir birisini daha arayalım.
Hayır, döverim seni. Hı.
Nisa'yı arayalım ya belki.
Hı hı.
Nisa'yı arayalım. Lütfen.
Annesi açar. Hı hı. Olmaz. Nisa arayamam. Daha kimse aramıyorum Ravza. Neyse. Videomuz burada.
Arkadaşlar videomuz burada bitmiş.
Dur kız. <laughs>
Beğendiyseniz beğeni tuşuna.
Beğenmediyseniz bir şey. Neyse.
Arkadaşlar bu son yapmak istiyorum.
Az sus be.
Videoyu yanlış anlamayın lütfen.
Arkadaşlar böyle Kenan Hoca'ya da selamlar.
Ay, geçen videomuzda Ravza yapma daha şunu. Geçen videomuzda e, en sevdiğim ders ke, e, matematik dedim. Matematik Kenan hocamız giriyor. O yüzden çok seviyorum. O yüzden öğretmen olacağım.
Son arkadaşlar bir birisini daha arıyorum ben.
Neyse. Döveceğim seni.
Alo.
Ravza tam sus.
Dur açmamış. Efendim Cemre.
Bir şey etti Ravza.
Cemre'yi aradık arkadaşlar. Ee, alo Cem.
Boşa konuşma. Bu ne?
Şaka şaka.
Beğendiyseniz beğendi tuşuna.
Beğendiyseniz beğendi tuşuna, beğenmediyseniz
Beğenmediyseniz hiçbir şeye. Hiçbir şeye. Hiçbir şeye basmayın. Neyse, abone olmayı unutmayın.